Selamlar dostlar. Bugün birkaç videomda da yaptığım futbolcuya forma şoplama işlemini sizlere anlatacağım. Arkada yine hızlı çekimde video dönüyor. Ben üstüne ses kaydı olarak konuşuyorum şu an. Temelleri de nasıl yaptığımı anlatacağım. Uygulamalı olarak da gösterdiğim bir videoyu ayrıca yapacağım sonra. Burada öncelikle dostlar iki futbolcumu belirledim. İlk olarak Parades'e Galatasaray forması giydireceğim. Tamam. Formayı şoplayacağınız futbolcunun duruşuna yakın bir resim bulmanız gerekiyor. Ben Nelsson'u buldum burada. Duruşları yakın, hani yakından çekilmiş. İkisinin de vücudu öne bakıyor. Hafif kaymalar olabilir. Birebir aynısını bulmanız zaten çok zor. Onu bulduktan sonra alıyoruz. Giydireceğimiz formayı kırpıyoruz ve beş parçaya ayıracağız. beş parçayı nasıl ayıracağız? Öncelikle göğüs bölgesi, yakadan göğüse kadar olan bölge. Sonra sol kol ve sağ kol, ardından göğsün alt kısmı yani sponsor olan kısım. En sonunda bel kısmı yani formanın bittiği kısım. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü böyle yapınca ölçüleri uyarlamamız daha kolay oluyor ve biraz sonra anlatacağım klonlama işlemlerini falan daha rahat yapıyoruz. Eğer tek parça halinde yapmaya çalışırsak çok sıkıntı çıkartır ve güzel bir sonuç da ortaya çıkmaz zaten. Yamuk yumuk bir şey olur. O nedenle böyle yapıyoruz. Öncelikle göğüs bölgesine attığımızda koyduk, onu yakasını uyduruyoruz ve istemediğimiz yerleri klonlama aracıyla, videoda da en çok kullandığım araç o zaten. S tuşuna basıp alabilirsiniz. Klonlama aracıyla seçip klonlamak istediğim yere alta basılı tutarak tıklıyorum. Bunun hakkında bir short video çekmiştim. Ardından o kısma gelip fırçayla boyuyormuş gibi klonluyorum. Formada eksik olan yerleri bu araç sayesinde oturtuyorum o futbolcuya. Yine göreceğiniz gibi videoda da bazı yerler değişik görünüyor. Yamuk yumuk oluyor veya desen sürekli devam ettiği için yapay görünüyor. Bunun için de J'ye basıp iyileştirme aracını alıyorum. O kısmı birkaç defa deneyip farklı boyutta fırçalarla deniyorum. Daha oraya uyumlu bir hale getiriyorum. Daha sonra bu işlemlerin aynısını kollar için de yapıyorum ve diğer bölgelerde aynı şekilde uyguluyorum. Fazla olan kısımları silgiyle siliyorsunuz. Yaptığımız işin dışına çıkıp gerçekçiliği arttırmak için farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Mesela en sonunda videonun izleyeceğiniz gibi formanın rengini birazcık karartıyorum. Çünkü o görsel daha gölgeli bir görsel veya gölge yapmak için bir kısmı seçip yine C T R L U yapıp aydınlığını azaltabilirsiniz. Temel olarak bu şekilde. Daha detaylı ve anlatarak yaptığım videoda yakında gelecek. Görüşürüz.